Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir oyun oynayacağız. Bugün Hello Neighbor tabii ki de her zamanki gibi diğer karakterleri kovalayacak arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun olacak. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Aa, bu da nedir ya böyle? Bu da nedir? İnanamıyorum, nereye geldim ben? Vay, ben neredeyim böyle? Vay Hello Neighbor, neredesin Hello Neighbor? Hello Neighbor, seni bulacağım dostum, seni bulacağım. Nereye gittin ya? Of, şunu şöyle çekeyim arkadaşlar. Çek çek çek. Arkadaşlar ben kazanayım bu oyunu ya. Lütfen ben kazanayım. Umarım ben kazanırım bu oyunu. Şöyle itiyorum. Vay be, çok güzel arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bakın ne kadar güzel bir manzaradayız. Olamaz olamaz, niye çıkamıyorum ben buraya? Heh, çıktım işte be, öf sonunda. Şimdi şöyle çıkayım, harika, uf nasıl da tuttum gördünüz mü arkadaşlar, harika tuttum ya. Vallahi var ya, ben bu oyunu süper oynuyorum, süper. Şimdi bak şöyle sallanayım biraz. Ah tamam, şimdi kendimi çek. Ayda, kendimi niye çekemiyorum ben ya? Kendimi çekebiliyor olmam lazım. Neyse ben başka bir yerlerden gideyim. Şimdi başka başka yerlere gideceğim arkadaşlar. Ah, bu da nedir böyle? Yere bir şey mi bıraktılar böyle? Oo, inanamıyorum, bir not. Belki de kaç yıl önce yazmışlardır bu notu arkadaşlar. Bakalım şuna tabii. Hop, aha tutamıyorum notu. Kitaba bakayım. Aa, kitabı da tutamıyorum. İnanamıyorum ya, hiçbir şeyi tutamıyorum. Vay be, demek burada korsanlar yaşıyordu. İnanamıyorum. Yoksa biz korsan adasına mı geldik? Vay be, ben bu çocuğu bulayım derken resmen korsan adasına düşmüşüm. Ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Aa, çok güzel ya. Korsanların adasının en arka tarafındayım şu an galiba arkadaşlar ve burada kar yağıyor. Öyle uzak bir ada ki burası. Bambaşka bir havası var. Şimdi bakın şunu şöyle çekeceğim. Kaçmam lazım Hello Neighbor'dan. Yani ne kadar uzağa kaçarsam o kadar iyi iyi. Şu an onu göremiyorum ama ondan oldu olabildiğince uzak kaçmam lazım. Hop şöyle tuttum. Hadi dostum işte. Hadi be. Tüh. Yapamadık arkadaşlar. Bir daha deniyorum. Bir daha deniyorum. Kendimi çekiyorum. Çek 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 çek. Of, yine olmadı ya. İnanamıyorum. Yine olmadı arkadaşlar. Başaramadık. Tamam, bir daha deneyeceğim. Kendimi aldım. Şöyle zıplıyorum. Ve işte tutup çekmeyi başardım arkadaşlar. Harika bir şekilde burayı da geçmiş olduk ya. Gerçekten çok eğlenceliydi. Şimdi son olarak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ya. Bana çok destek olmuş olursunuz. Ben de bu sayede daha fazla video atarım. Videoyu beğenmeyi ve Oyunza kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bak şimdi şunu alacağım. Aa, bu da ne böyle? Ne biçim bir sis var? Etrafı hiç göremiyorum resmen. Baksanıza şuna. Etrafta nasıl bir sis var? Hadi sene dostum, hadi ya. Şu kutuyu şuraya götüreyim de o kutu sayesinde şuraya çıkacağım arkadaşlar. Oradan da zıplayacağım karşıya. Süper be. Şöyle aldım.
Şöyle aa, aa, kula niye böyle kolumun arkasını tutuyorum ya? Heh, tamam oldu. Hop zıpladım. Kutuya gerek yokmuş ya. Var ya geliyorum bak. Hello Neighbor geliyor. Hepinizi yakalayacak var ya. Hepinizi yakalayacak. Hiç merak etmeyin siz. Şimdi aa etrafta neler var böyle? Şimdi karşıya gideceğim. Zıpladım, tutuyorum. Sallan, bir kez daha sallanmam lazım. Sallan sallan. İşte tam of. Son anda, son anda tuttum arkadaşlar ya. Gerçekten hop kafamı da şuradan geçireyim. Aa nereye geldim ben böyle? Baksanıza nasıl bir heykel var. Acayip bir heykel koymuşlar buraya. İnanamıyorum ya. Acayip bir yerdeyim ya. Çok değişik bir yer arkadaşlar burası. Aa ya ben nereye gideceğim? En iyisi kendime bir köprü yapayım ben buradan. Evet evet köprü yapayım. Şimdi şu alıyorum köprüyü. Şuraya koyuyorum. Harika. Şimdi karşıya geçeceğim. Hop zıpladım. Süpermiş ya. Ben çok sevdim bu oyunu ya. Bu oyun var ya tam benlik. Şimdi içeri gireceğiz arkadaşlar ama çok dikkatli olmamız lazım. Yani burası tehlikelerle dolu diyor. İnanamıyorum. Ve of nasıl da bir fırtına başladı şu anda. Bunu tutayım. İnanamıyorum. Yere düştü. Meğerse bu hareket ediyormuş arkadaşlar. Hemen üstünden geçeyim. Belki de bu bir işarettir. Yalnız var ya burayı yani birkaç kez daha oynamıştım. İlk kez bu kadar fırtınalı arkadaşlar. İnanılmaz bir fırtına var şu anda ve hiçbir yeri görünmüyor doğru düzgün. Şöyle zıpladım. Şimdi şöyle bir daha zıplayacağım. Hadi dostum başarırsın, bir daha zıplayacağım. İşte oldu be. Vay be süpermiş ha. Hop işte geldim. Hoppala. Of hadi sene çocuk neredesin ya? Seni yakalayacağım. Sen nereye kaçtın böyle bakayım? Şöyle uzaktan bakayım. Hiçbir yerde bulamıyorum ben bu çocuğu. Vay be heykele bak. Heykel de az buz değil ha. Kocaman heykelmiş resmen. Neyse. Şimdi şöyle çıkayım. Buradan gözetleyeyim bakayım. Nerelere gitmişsin sen? Hop inanamıyorum. Kayıyorum galiba. Hop kaydım. Çimenlere düştüm. Aa neyse ki bir şey olmadı. Çimenler yumuşacık. Demek buralar bir ormanlık. İnanamıyoruz arkadaşlar. Ne biçim yerler keşfettik böyle beraber. Baksanıza acayip yerler keşfettik. Etrafa bakın, mükemmelmiş gerçekten. Şimdi zıplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Zıpla zıpla zıpla. Vay demek şuradan karşıya geçeceğiz. Acaba oraya geçmemizi sağlayacak herhangi bir şey var mı? Hemen etrafı izleyelim arkadaşlar. İşte buldum ya. Merdiven arkadaşlar. Tabii ki de merdivenden çıkacağız. Evet. Aa burası da ne böyle? Çok değişik bir yer. Galiba başladığım yerin en üstüne geldim arkadaşlar. Bayağı uzaklara gittik şu an ya. Etrafa bakın. Ne güzel kar yağıyor arkadaşlar. Acayip kar yağıyor ya. Ben burayı çok sevdim çok.
Şimdi bakalım buralarda neler var. Vay, bir kardan adam. İnanamıyorum arkadaşlar, bir kardan adam var. Merhaba kardan adam. Nasılsın dostum, iyi misin? <laughs> Şimdi şunu e, nasıl yapacağım? Bunu çekeceğim. Galiba bunun üstüne buz koyacağız arkadaşlar. Bence öyle olacak. Şunu şöyle indiriyorum. İndir indir indir. Çok güzel. Şunu şöyle aldım. Hadi koy üstüne dostum. Hadi koy. Evet evet evet, çok az kaldı. Of, maalesef devrildi arkadaşlar ya. Şimdi tekrar koyacağım. Tekrar koy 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 koy. Hadi dostum, çok güçlüsün sen, başarırsın. İşte oldu be. Uhu, başardık. Hadi sene ya, bir çıkamadım şuradan. Ha. Of, ne biçim merdiven koymuşlar. Ne kadar dik bu merdiven arkadaşlar. Ya var ya, kendimi it it çıkamıyorum. Hadi biraz daha. Şöyle biraz. Aha, yine olmadı ya. Şöyle biraz daha kendini itebilmen lazım dostum. Evet, işte bu kadar. Hadi biraz daha. Biraz biraz biraz. Hadi çek kendini. Evet, süper. Vay, etrafa bak, ne acayip, ne kadar güzel. Şimdi zıplayarak gidebilirim buradan artık. Hop, zıplıyorum, süper. Şöyle hoppala, bir daha zıplıyorum. Vay be, çok iyi gidiyorum. Hop, bir daha zıpladım. Harikayız gerçekten arkadaşlar. Bayağı az kaldı. Oo, burada bir zipline varmış. Demek ki demek ki karşıya zipline'la gideceğiz. Tamam, olur. Ben zipline'ı çok severim. Zipline'e bayılırım, çok severim. Hadi bakalım. Şimdi şunu şöyle asabilirsem tabii ki. Hop, <laughs> işte oldu. <laughs> Hadi bakalım, gidiyoruz. Vay be, resmen karşıya geçiyoruz şu anda. İnanamıyorum arkadaşlar ve geçtik. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Hadi sene dostum ya, bir başaramadık şunu. Neden inmiyorsun sen? Vay arkadaşlar, galiba böyle olmayacak burası. İnanamıyorum, benim buradan kaçmam lazım. Kaçmak için bir yol bulmam lazım. Ve bu yol çalışmıyor. Şöyle iteyim biraz. İt it it. Nasıl iteceğim? Şöyle iteyim arkadaşlar. Hadi. Hadi dostum, çıkabilirsin, yapabilirsin ya. Of, buz eridi. İnanamıyorum. Hiçbir işe yaramaz ki bu. Buz eridi arkadaşlar ya. Ben ne yapacağım? Burada kaldım. Bakalım buradan yardım isteyeyim. Kimse var mı? Kimse yokmuş. Bir de buradan yardım isteyeyim. Kimse var mı? Yine kimse yokmuş ya. Bir de buradan yardım isteyeyim. Hey, kapıyı açın. Hayda. Oo, çok güzel ilerliyorum. Çok güzel. Yakalayacağım bu çocuğu ya. Yakalayacağım bu çocuğu. Sonunda, sonunda başaracağım mı bunu gerçekten? Gerçekten başaracak mıyım bunu? Kesinlikle başarırım arkadaşlar ben. Şimdi bak. Oo, bu dağın eteklerine. Vay, inanamıyorum, kayıyorum. Olamaz ya. Kaydım arkadaşlar. Ama burada gizli bir geçit fark ettim. Gördünüz mü? Evet, gizli bir geçit. Hop hop, çektim kendimi. Ve acayip bir yere geldim. E o tırmanma duvarı mı? Ya ben tırmanma işini hiç iyi yapamıyorum ya. Ne yapacağız? Burada kalacağız arkadaşlar ya. Şöyle biraz kendimi zıplayabilirsem şuraya. Ha, zıpladım. <laughs> İşte ben başarırım ya. Hello neighbor geliyor geliyor. Var ya, korku salıyorum etrafa. Ayvah, az daha kayıyorduk ya.
Eyvah, yine kaydık. Yine kaydık arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Hop, çıkıyoruz. Çok güzel. Şimdi bir daha bir daha bir daha hop bir daha çıkıyoruz. Süper süper süper. Ve tekrar çıktık arkadaşlar ve işte başardık ya. Süpermiş ya, süper. Harika bir şekilde buraya da geçtik arkadaşlar. Şimdi karşıya geçiyorum. Bakalım buradan yeni yerler keşfedeceğiz. İnanamıyorum ya. Elim kaydı. Eyvah arkadaşlar. Buraya kardan adam yapmış biri gitmiş. Buranın sahibi yok mu ya? Hey, neredesiniz? Yardım istiyorum ben. Yardım istiyorum. Nerelerdesiniz? Galiba geri dönmem gerek arkadaşlar. Hemen geri dönüş yoluna gideyim. Buradan geri kaçmam lazım. Sonra da e, şeye gideceğim arkadaşlar. Daha farklı bir yol seçeceğim. Şöyle zıplıyorum. Hadi dostum. Of, olamaz, kaydım. Hadi bir daha, bir daha. Hop, kendimi çektim. Çok güzel. Olamaz ya.